Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün traktörün ramorkuna 2,5 tonluk ramorka hayvan gübresi yükledim. Tepeye tarlaya götürdüm, boşalttım, geldim. Bu sırada traktörün frenlerini test ettim. Yüklü yine aşırı rampada durdurabiliyorum. Ama ekstra yapacağınıza güç gerekir. Yok ben basamıyorum pedala diyorsanız o başka, onu bilemem. Ama bana freni yetiyor, ben basabiliyorum. Ama bunlarda şu pedal, askı pedal var, bakın askı pedal. Burası iyi yapılmış. Şu kolu eğer az daha uzun yapsaydılar şuraya kadar az daha uzun, fren daha hafif basmayla daha güçlü olacaktı. Neden yapmadılar bilmiyorum. Belki o sırada da freni tam salmayabilir. Belki o yüzden yapmışlardır. Ama dediğim gibi az daha ileriye olsaydı daha güçlü tutacaktı. Mesela bu çok uzun olmuş, bu kısa olmuş. O yüzden bu kısma ekstra, yani ayak gücü gerektiriyor. Yoksa bu zorlayamaz. Eğer bunu belki ben bunları ileride uzatıp uzatıp deneyebilirim. Şu kadar uzatıp 1-2 santim uzatsan da bayağı güçlenmiş olur. İnşallah onu da yaparız ama bunu mühendislerin akıl etmesi gerekiyordu. Sadece parçaları çıkarım, az daha uzun olan kollardan taksalar daha güçlü olur diye düşünüyorum. Neyse, videomuzda kemri boşaltma, yükleme, bunları izlersiniz. İnşallah beğenirsiniz. İyi günler dilerim. İyi seyirler dilerim. Çıkmaz mı? Çıkar çıkar, geri geri. Neyse arkadaşlar, tarlaya yeteceğinden biraz fazla koydum. Frenlerini denemek için. Çıkarsa iyi. Çıkar mı la? <laughs> Ona gerek yok. Frenini deneyeceğim. Frenini. Freninden şikayetçiler. Bakalım ne çıkacak.
Bu Enes buradan yol yok diyor. Bu evin yanında ne aşağı indik, aşırı rampa, oradan zaten çıkmaz tahminen. Buradan beri gideceğiz. Çok eskilerden traktör geçiyordu. Yani biraz düzenlemeler yapıp şimdi bakalım nasıl geçeceğiz, onu göreceğiz.
Burayı iki çeker çıkmadı. Normal gazda birinci viteste çıkmadı. Aşırı devir yapsan çıkardı da o kadar bağırtmamak lazım traktörü. Çünkü sıfır. Neyse araziye taktım çıktı. Bu sefer de çıkmasaydı diferansiyel kilidi kullanacaktım. Neyse şu karşıdaki tepeye çıkacağım. Bakacağız artık.
Evet arkadaşlar, şimdi fren testi yapıyorum. Bakalım. Tekerleri kayıyor. Şu anda arazide değil, sadece arkalar takılıp frene kayıyor bakın. Gördüğünüz gibi. Frene ağını basarsanız, ağını hızlı basarsanız durduruyor. Yani teker tamamen kayıyor ama yavaş yavaş basarsanız yavaş yavaş durduruyor. Bu frenler bu yükle bunun daha fazlasıysa bence tutabilir ama ayağını da ekstra bir güç gerektiriyor. Bunlar da üretim yapılırken pedalda da yani pedal kısmını uzun yapıp tam arka kısmı frene giden kısmını kısa yapıp daha güçlendirebilirlerdi. Bunu iyi bir düşünmeleri gerekiyordu. Ama fren tutuyor da daha güçlü basmak lazım. Bakın aşırı rampa burası da. Buradan daha rampada da tutabilir. Tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi tekerleği anında basınca hemen tutuyor. Anında. Yavaş yavaş basınca yavaş tutuyor. Anında basınca hemen tutuyor. Şimdi bir daha araziye yapıp deneyeyim freni. Ah tamamdır, arazide de. Gördüğünüz gibi hemence tutuyor. Bu frenler bana gayet yeterli ama benim gücüm yok, ben basamıyorum diyorsanız işte bu traktörü almazsınız. Ama ben gayet memnunum. İşte rampa düzlük orada, rampa burada, yük de burada. Bundan daha fazlasında mesela 3,5 tonu da durdurabilir bence. Şimdi yolumuza devam.
Bakın arkadaşlar, aşırı rampada duruyor halen traktör. Dik dur, dur öyle. Bakın rampa yamuk eğimli görüyorsunuz. Kazıktaki eğimli. Şunu rampayı da görüyorsunuz. Fren de hemen durdurdu gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bacağınızın kasına güvenmiyorsanız bu motoru yüklü de olsa frenini tutturamazsınız ama duyduğuma göre yorumlarda boş traktörün frenini bile tutturamıyormuşlar. Bunlara diyecek de yok vallahi.
İşte bizim tarla burası. En üstteki toprak yeri eski olduğu için fındıklar bu sene kurumuş. Aşağı taraftakileri kurumadı. Şimdi bunu buraya dökeceğim. Sonra gelip fındıkların dibine, beni görüyor mu? Ha, öyle. Bana bakmayacaksın. Kameraya bakacaksın. Sonra gelip fındıkların dibine serpeceğim. Belki pat pat da getirip şu üst taraflar veya rampaları koşmuş oluruz.
Geliyor.
Kapat. Hadi aç be.
Bir daha geliyor.
Kapat şimdi.
Ver bakayım. Bu römorkun daha fazlasını taşır ve de frenleri daha fazlasını durdurabilir bu ağırlığının. Tutmuyor diyenler bence yeni model taksi sürdüklerinden, freni hafif olduğundan ona göre hafif basıyorlar. Ondan da fren tutmamış ve paniklemişlerdir. Bu durumda ağır rampalar varsa vitesinizi takviyede kullanırsınız. Yani durması gereken yerlerde fren gereken yerlerde takviye düşük gidersiniz ve durdurabilirsiniz. Yani fren tutmazsa stop edersiniz, debriyaj sararsınız. Bu yeterlidir. Tut. Bu yandan.
Kapat. Ekranı pis etmişsin. Ve şimdi eve dönüyoruz. Römorklu istek üzerine, isteğin üzerine bakın. Römorklu denedim. Hatta burada aşırı rampalar var. Kayabilir ihtimali dediler. Fazla yükledin dediler. Buna rağmen hiçbir sorun çıkmadı. Daha fazlasını da taşıyabilir. Onlar da bir gün yaparız artık. Zaten bu kemre, bu hayvan gübresi buraya fazlasıyla yeterli. Yani daha az da getirsem olurdu. Sırf frenlerini test etmek için bu şekilde yükledik. Neyse, artık bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Güneşten görünmez, o yüzden de kusura bakmayın. Şu manzaraya da bakın. Bayağı zirveye çıkmışız. Daha buranın daha yüksekleri var. Motorla oraya çıkmıştım. İnşallah bir gün daha zirvelere çıkarız.